Parlamentoya verdik. Buradan bütün partilere açık ve net çağrı yapıyorum. Rizeli üreticinin, çay üreticisinin sorununu çözmek istiyorsanız bu kanun teklifini meclisten geçirelim, beraber geçirelim. Hatta istiyorsanız bu kanun teklifini C H P değil, ondan geçen biz de bunun tamamı yapılabilir ve Rize'nin bu sorunu aşılabilir, çözülebilir. E, sorular sordular, e, neler çalıyor demektir. Bunun önüne geçmek lazım. Ve dolayısıyla bu konuda biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak çaba harcıyoruz. Rizelilerin haklarını savunuyoruz. O üreticilerin haklarını savunuyoruz. Bakın adım gibi biliyorum ki üreticilerin büyük bir kısmı Rize'de, üreticilerin büyük bir kısmı öteden beri iktidar partisine destek veriyor. Ama bakın bugün gelinen noktada onların alın teri birilerine peşkeş çekiliyor. Biz alın terine değer veren bir partiyiz, emeğe değer veren bir partiyiz. Herkesin kazanmasını, herkesin üretmesini, herkesin alın teri dökmesini ve bunun karşılığında da karşılığını, alın terinin karşılığını almasını isteyen bir partiyiz. Dolayısıyla buradaki soruna el koyduk. Az önce içeride Rizeli kadınlara söz verdim. Kaçak çay Türkiye'de ciddi bir sorundur. Kaçak çayları İnşallah iktidar olacağız. Rizelilerin oylarıyla iktidar olacağız. Kaçak çayları yakalayacağım. Rize meydanında yakacağım. Bunu söyledim. Rizelilerin alın terini çalmasına asla izin vermeyeceğim. Eğer ben haktan söz ettiysem, hukuktan söz ettiysem, adaletten söz ettiysem, dört yüz elli kilometre yol yürüdüysem o, o kaçak çayları yakalayıp Rize meydanında yakmak da benim boynumun borcu olacak.
Sayın Genel Başkanım, e, burası çay alım yeri.
Evet.
Üreticilerin topladığı, e, bahçelerden topladığı çay alım yeri ilk önce burada alınır, yaş çay.
Yaş çay Sayın Genel Başkanım.
Buradan da arabalarla fabrikalara gidip kuru çay olarak bize geri dönüyor.
Rize çay, hakiki Rize çay.
Bunu havalandırıyorsunuz.
Tabii, yanmasın diye.
Yanmasın diye Genel Başkanım. Yanmasın diye.
Ne kadar aralıklarla yapıyorsunuz bunu?
Bu satarken,
Sat, satıldıktan hemen sonra Sayın Genel Başkanım. Yoksa yanar.
satarken, satarken hemen sonra. Zaten bir günden fazla durmuyor buraya, hemen fabrikaya geçiyor.
Gitmek zorunda.
Evet, gitmek zorunda.
Şu çay hocam. Rize'nin çayı Sayın Genel Başkanım.
Evet, evet.
Yurt dışından getiriyorlar şu çay.
Evet, evet.
Müthiş bir çay. Öyle değil mi Saltık Başkanım?
Öyledir. Üzerine kar düşen tek şehir Türkiye'de var.
Evet.
Evet.
Türkiye'de yetebilecek potansiyeldedir bizim çayımız.
Türkiye'de, evet. Dünyada dünyada yok böyle bir örnek.
Evet.
Öyle çok güzel, çok güzel.
Ama maalesef
Bereketli olsun, biliyorum. Sorun var, çözülür.
çözeceğiz.
Çözeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bütün sorunlar çözülür.
Tek, tek istediğim moralinizi bozmayın. Tek istediğim o.
Sorun yok.
Çözeceğiz hepsini.
Size güveniyoruz Sayın Genel Başkanım.
Eyvallah, eyvallah.
Başkanım. Yani biz şu anda ben milli sporcuyum. Avrupa'daki arkadaşlarıma baktığım zaman dünyayı gezerken biz üniversitedeki ev kiramızı nasıl ödeyeceğiz diye düşünüyorum başkanım. Bizi bu durumdan kurtarabilecek misiniz?
Bir değişim istiyoruz başkanım artık.
Bir, kesinlikle bir değişim olacak ama değişimin dinamosunu gençler oluşturacak.
E başkanım biz bütün görevler için hazırız.
Gençler değişim istiyor. Değişimi birlikte yapacağız, birlikte mücadele edeceğiz. İki, gerçekten de on dokuz yıldır, yirmi yıldır iktidarda olanlar eğer yurt sorunu hala çözememişlerse onların derhal yolcu edilmesi lazım. Bunu yolcu edeceğiz ve bir yıl içinde, en geç bir yıl içinde hiçbir çocuk Türkiye'nin neresine giderse gitsin acaba yurt sorunun var mı diye bir sorunla karşılaşmayacak.
Kesinlikle başkanım.
Herkes yurdunda. Annenin babanın gözü de arkada kalmayacak. Sıcak suyu olacak, soğuk suyu olacak. İkişer, üçer kişilik odalar olacak. Geniş bant internet erişimi olacak ve bu bant internet erişimi de bedava olacak. Gençler dünyayla konuşacak, dünyayla haberleşecek. Dünyadaki bütün olayları rahatlıkla izleyecekler. Size özgürlük alanını vereceğim. Söz veriyorum.
Bunu yaparsa da siz yaparsınız başkanım.
Söz veriyorum.
Çok sağ olun.
Söz veriyorum.
Teşekkürler.
Yavaş arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, eyvallah. Ya cağ kebabı başlamışsınız he?
Ben başta ben Erzurumluyum. Ben cağ kebap yapıyorum on beş yirmi seneden beri burada.
Evet.
Evet.
Evet, evet, evet.
İyisiniz, nasılsınız?
İyiyim, hamdolsun, sağ olun, teşekkür ederim. E, Trabzon'un döneri var, sizin cağ kebabınız var, onlar gram.
Evet, Erzurum'un cağ kebap. Evet, evet.
Evet, cağ kebabı güzel bir şey, güzel bir şey. Kaç yıldır burada çalışıyorsunuz?
on beş yirmi yıl var buradayım.
on beş yirmi yıldır.
Evet, evet.
Evet, güzel. Efendim hayırlı işler diliyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah işinize kolaylık versin.
Sağ olun. İnşallah üniversiteler açılınca öğrenciler de gelir bir şeyler alırlar.
Tabii o zaman daha iyi bir şeyler olur. Evet, evet, evet.
Evet, bir şeyler alırlar. Evet. Evet. Peki efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Aleykümselam. Hoş geldiniz efendim.
Eyvallah, sağ olun.
Buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Genel Başkanım.
İyiyim, hamdolsun. Nereden? Gaziantep'ten mi alıyorsunuz?
Gaziantep.
Malları.
Halının yeri Gaziantep.
Fabrikasını gezdim Gaziantep'in.
Şöyle şöyle bir alalım genel başkanı, bir oturalım şöyle.
Tabii, tabii, tabii.
Şöyle koltuğu alalım hadi abi şöyle.
Eyvallah, eyvallah. Nasıl?
Şöyle geç, şöyle geç.
Yo, yo, yo.
Ya lütfen lütfen başkan.
Ben şöyle oturayım. Şöyle siz oturun, ben böyle rahat
Ya başkan oturur
Sen geç oraya
ederim.
musun?
Davut.
Yo, oturun, ben rahat ederim.
Davut sen geç oraya sen. Oraya geç, oraya. Sen geç oraya. Ben de şöyle başkanın yanında oturayım.
Bu e, yeğeni, Sadık Bey'in yeğeni oluyor.
Allah razı olsun Sayın Genel Başkanım. Yengem bir hafta önce vefat etti. Bir hafta sonra da yeğenim. Yeğenim çok değerli birisiydi. Burada değerli arkadaşlarımız da bilir.
Allah rahmet eylesin.
Fakat e, şimdi siyasi konuşmadan olmuyor tabii ki bu konularda.
Evet, evet, evet.
Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanımız yaklaşık beş yıl önce e, Rize'ye söz vermişti.
Resim var, unutmayalım da.
Evet.
Şehir hastanesi. Fakat Henüz bir adım atılmadı. Sayın Başkanım iyisini bilir.
Evet.
Defalarca e, tabii ki konuşmak biraz sıkıntılı.
Evet.
E, ne kadar olmasa dile getiriyor sağ olsunlar. E, fakat mesela benim yeğenim yoğun bakıma alınmadığından dolayı vefat etti.
Öyle mi?
Evet. Dört, dört, dört gün peş peşe e, hastaneye gidiyor, serum takılıyor.
Dolu olduysa o zaman.
E, dördüncü gün diyor ki ben iyi değilim, bana serum takıp gönderiyorsunuz beni.
Hmm.
Veya bari yatıralım diyorlar ve pazartesi yoğun bakıma alınıyor. E, yirmi altı gün yattıktan sonra vefat ediyor. Tabii ki Allah'ın dediği, e, takdir Allah'ın, bu tür şeyler olacaktır tabii ki.
Öyle.
Bir de bizim olmazsa olmazımız Çaykur var biliyorsunuz.
Evet. Me- meşhur.
Sayın, Sayın Genel Başkanım, e, burada il başkanım takip ediyor.
Evet. Evet.
Borsa, çay borsasını hazırlayıp rektörümüze sunduğu bu bir mektup var galiba. Basından duydu, duyduğumuz kadarıyla.
Evet. Evet.
O da Sayın Tarım Bakanı'na iletmiştir.
Evet.
Fakat çay kanunu ile ilgili hiçbir adım atılmadı. Yıllardan beri atılmadı.
Atılmadı. Atılmadı.
Sayın Genel Başkanım, e, bu artık Rize'nin sahibi kalmadı. İnşallah siz olursunuz.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz.
İnşallah siz olursunuz.
Düzelteceğiz.
iki dört yüze vatandaş çay veriyor.
Evet, evet.
Yani yaklaşık üç buçuk dört liraya gübre alıyor.
Öyle.
Yani bunlar hep sıkıntı.
Sıkıntı.
Tabii ki e, zor şeyler bunlar. İnşallah atlatacağız bunları.
Zor değil. Hepsi çözülebilir.
Ya İnşallah çözeceğiz onları.
Bakın samimi söylüyorum. Hepsi çözülebilir.
İnşallah çözeceğiz onları.
Yani devlette yirmi yedi buçuk yıl çalıştım. Para nasıl toplanır, vergi nasıl toplanır, bütçe nasıl yapılır, tasarruf nasıl yapılır, israftan nasıl kaçınılır.
Evet, evet.
Bütün mesele şu. Kaynağı kimin için kullanacaksınız?
Evet.
Kararı o, siyasi ona karar verir.
Evet.
Çay üreticisi için mi kullanacaksınız yoksa başkası için mi kullanacaksınız?
Evet.
Karar bu. Bu kararı çaydan yana verirseniz, üretimden yana verirse sorun yok. Elin oğlu alıyor çayı Hindistan'dan, götürüyor memleketine, orada işliyor, bize ihraç ediyor. O kazanıyor, e bizim burada çay üreticisi kazanmıyor. Oturup bunu düşünmek lazım. Sakin, yani normal sıcak siyasetin dışında bunu oturup düşünmek lazım. Elin oğlu kazanıyor da ben niye kazanmıyorum?
İki buçuk milyon dolar Çaykur'un borcu var.
Aynen.
Yani
Çayın Türkiye ekonomisine katkısı, yani bu bölgenin katkısı yaklaşık üç milyar dolar civarında. üç milyar dolar. Ama kazanan çay üreticisi değil.
iki yüz on bin çay üreticimiz var.
Evet.
Yani az bir rakam değil.
Öyle. Az bir rakam değil.
Kalkalım. Çok teşekkür ederim.
Evet, hadi ya Allah.
Şimdi Sayın Genel Başkanım.
Yok yok.
Bir şey vereceksiniz.
Başkana e, bir
Evet, bir hediyeniz var değil mi?
Evet.
e,
Bir hediyesi var Sayın Başkanımıza, Genel Başkanımıza.
Hemen ver. Hemen.
Takdim edelim.
bu e, Bunun içerisine e, Türkiye için geçmişte ve geleceğin teminatı
Ha.
Başkanım.
Evet.
mavi gözlü dev adamın posteri var.
Dev adamı. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah, sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Sayın Genel Başkanım, bu geçmişte gelecekte teminatımızdır.
Çok teşekkür ederim. Evet, öyle, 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 öyle.
Ee, size uygun gördüm bunu.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, bir şey arz edebilir miyim?
Bir de
Tabii.
Onu alalım biz. Ben hoş geldiniz diyorum.
bunu bir
Sağ olun.
Refik Karazar'ın yeğeniyim ben.
hadi bak.
Güzel, evet, evet. Çok memnun oldum, evet.
Yeğeniyim. Bu da akrabasıdır aynı zamanda.
Evet, evet.
Bir de bir çay ikram olacaktı bak.
Yok.
Yok, bizi bağışlayın.
Alalım gerçekten.
Genel Başkanım, sizden ricam, e, biz bu çayı bir türlü meclisten içeri sokamadık.
Bağışlayın. Alacağımız olsun. Evet.
E, onu
Ha tamam. Onu da alın. Ha, pardon.
ama bir de ricam var, bunu yalnız e, vatandaşın üzerine atmayalım bunları ya.
Yok, hiç meraklanmayın.
Bunu özellikle rica ediyorum.
Bunu evde hanımla halledeceğiz.
Bu bu Rize'nin altınıdır, altınıdır Genel Başkanım.
Gelecek misafirlere ikram edeceğiz. Tabii. Altın, evet evet. Rize'nin altını. Doğru. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim başkanım. Çok memnun oldum ya.
Çok sağ olun. Eyvallah.
Sevgi, Sevgi yengemle beraber yiyin onu.
Ayağınıza sağlık.
İnşallah halledeceğiz efendim.
Nursan yengeme de ikram etsin.
Efendim hoşça kalın. Sağ olun efendim.
Teşekkürler. Başkanım ayağınıza sağlık.
Başkanım hoş geldiniz. Şehrimize hoş geldiniz başkanım.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Başkanım teşekkür ederim. Eyvallah.